Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İsmiyle başlarız. İzni ile başlarız. İzzeti hakkı için rızasının içinde olduğuna inandığımız bir sefere niyet ederek başlarız. Rabbim bereketli kılsın, muvafık ve müyesser eylesin. Bir Ramazan akşamında yine her Ramazan akşamında olduğu gibi şöyle başlıyoruz. Peygamberimiz Efendimiz tutuverdi Abdullah bin Ömer'in radıyallahu anh elinden ve dedi ki, Abdullah, bu dünyada bir yolcu gibi ol. Bizler de bu dünyada bir yolcu gibi olduğumuzu, ömrün de bir yol olduğunu bilerek başlarız inşallah. Ve yine Peygamberimiz dedi ki, Abdullah, yoldan önce yoldaş lazım. İşte bu hadis yolun ve yolcunun ahlakını bize bildirmesi noktasında çok mühim, pek kıymetli ve manidar. Yoldan önce yoldaş lazım. O yol iki şeyle değer kazanıyor. Bir, kimin ardında gittiğiniz, kimin ardınca yürüdüğünüz, yani yol başınızın kim olduğu. İki, kimin yanında yürüdüğünüz, yani yoldaşınızın kim olduğu. Yolbaşımız malum haliniz üzere Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz'dir. Ve onun güzide sahabe-i güzini, onlara tabi olanlardır. Ve yoldaşlarımız, yoldaşlarımız elbette ki bu Ramazan akşamında da evlerine, sohbetlerine misafir olmuş olduğumuz siz değerli kardeşlerimizsiniz. Öğretmenimiz sahabe diyoruz. Her Ramazan akşamında ve bir sahabe efendimizle bir derdimizi, günün bir meselesini, bir problemini konuşuveriyoruz. Peki bugün hangi sahabe efendimizle beraberiz? EbûHüreyre radıyallahu anh. Tabi şu anda birçok kardeşimizin EbûHüreyre denilince akıllarına hemen onun hadis rivayet etme noktasındaki hususiyetleri geliverecektir. Ama yok yok. Biz bugün bu defsli gençin, EbûHüreyre'nin bir başka hususiyetini konuşacağız.
onun annesiyle olan münasebetini mevzu edinmek, merkeze almak suretiyle bugünün gençlerinin ve insanların anne ve akrabayı taallukat ile ilişkilerini böyle bir derkenar ile konuşup geçivereceğiz. Ha, sakın yanlış anlaşılmasın be yahu. Derdimiz kimseyi suçlamak, kimseyi eleştirmek değil. Derdimiz belki aynen şu anda stüdyomuzda bulunan bu projektörler gibi bir gerçeğe projekte etmek suretiyle dikkat çekivermek. Evet evet. Kaçamayacağımız bir şey. Eğer ömrümüz vefa edecek olursa, ben bugün elli altı yaşındayım, ömür vefa edecek olursa beş sene sonra altmışlı yıllar, on sene sonra artık yavaş yavaş yetmişli yılların yaklaşmış olduğu bir dönemle karşılaşıvereceğim. Bir Hüseyin amcam vardı benim, Keçiören Danışment'te otururdu. Bir gün bir yağmurlu akşam telefon ediverdi. Gelir misin evlat dedi. Yağmura baktım, geceye baktım. Ya Hüseyin amca gelmesem yarın sabah uğrasam filan deyiverdim. Sonra kalktım gittim. Akşamın ilerleyen bir vaktiydi. Baktım çayı koymuş ve beni bekliyor. Dedi ki evlat bu nazımı lütfen mazur gör. Bu dünyanın en zor şeyi nedir biliyor musun? Bir insanın yemeğini tek başına yemesi. Çünkü insan yalnızken yemek yapmaya bile hevesi olmuyor, meramı olmuyor evlat. Şu gördüğün çay kezzap oluyor, boğazı yakıveriyor. Onun için bu nazlı amcanın nazını mazur görüver. Yanıverdi gözlerim. Ondan ziyade kendime. Ve yarın belki bir gün o yaşa erişecek olursam ben birini aradığım zaman gelecek miydi, gelmeyecek miydi, olacak mıydı, olmayacak mıydı, nereden bileyim be yahu? Ve o akşam Hüseyin amca bir şey daha söyledi. Dedi ki evlat bu dünyanın en zor şeylerinden birisi de Ramazan iftarını tek başına yapmaktır. Her Ramazan geldiğinde jilet gibi tenimi yaralar. Her Ramazan geldiğinde asit gibi beynimi yakıverir. Ramazan sofrasına tek başına oturanlar, anneler, babalar, nineler, dedeler. Vücut yerindeyken, sevenin, sevdiğin, yaranın, ihvanın yanındayken bu akşam ne yiyeceğiz hanım, ne hazırladın? Kardeş, bu akşam iftarda nereye takılalım dersin.
Ama artınca buradaki kırışıklıklar yavaş yavaş pörsüyünce ten, eğilince vücut, insanlar yük olarak görürler seni ve şöyle derler. Yahu daha ölmedi mi? Bir ölseydi de kurtuluverseydik. Yemek yiyorken ağzını şapırdatıveriyor kardeşim, yanlış anlamayın. Ağzından yemekler fışkırıveriyor. Yoksa biz de yaşlı hukukunu biliyoruz. Bilmiyorsun dostum. Bilmiyorsun. Ve bilmiyoruz. Hiçbir şey söylemiyorum. Size değil kendime yazıklar olsun diyorum. İşte bu EbûHüreyre radıyallahu anh. Ya hadis rivayet etti, etmedi, geldi gitti, şu kadar etti, bu kadar etti, eyvallah. Ama başka bir şey var. Evi Zulhuleyfe'deymiş. Zulhuleyfe ne demek biliyor musunuz? Hani Medine'ye gidenler bilirler ya, Medine'den Umre'ye veya hac için Mekke'ye geliyorken bir mikat sınırı vardır. Yaklaşık on kilometre civarında bir yer. Yani buradan bizim size ses verdiğimiz bu mekan İskitler'de. Buradan çıkacak olursak Demetevler kadar, belki Demetevler'e birazcık aşkın bir yer. Buradan çıkacak olursak Cebeci, belki Mamak kadar bir yer. Her gün EbûHüreyre evinden kalkar, mübarek anneciğinin kapısına gidiverirmiş. Ve şöyle dermiş: anneciğim, Allah'ın selamı ve bereketi senin üzerine olsun. Çocukluğumda, küçüklüğümde senin beni bakıp gözetip kolladığın gibi, senin bana merhamet gösterdiğin gibi Rabbim de sana merhamet göstersin. Can anam, güzel anam. Ve her akşam aynısı. Hizmetini bizzat kendi eliyle yapıverirmiş. Vazifesini bizzat kendisi görüverirmiş. Şu, bu, ötekisi değil. EbûHüreyre radıyallahu anh. Bugün istedim ki birazcık, birazcık onu konuşalım istedim. Çok vefasız bir toplum olduk be yahu.
Ya anne ve babalarımızı bir köşeye koyuverelim. Hele bir şey var ki ciğerim yanıyor. Bu Abdullah İbni Ömer var ya, radıyallahu anh. Rabbim inşallah bizi cennetine alsın. Her geçen gün şu dünyanın tadını tuzunu kaybettiği şu dünyanın içinden bizi cennetine alıversin. Dünya ve ahiret hayatının hasenesini bizlere versin ama katındaki nimetlerle de bizleri nimetlendiriversin. Bu Abdullah İbni Ömer Efendimizle ilgili hep bir duam var. İsterim ki ya Rabbi cennette bu mübarek sahabe efendimizle dost olabilmeyi, komşu olabilmeyi, ahbap ve yaren olabilmeyi bize nasip eylesin. Çok ince, çok naif bir gün, çok güzel bir gün. Bu Abdullah İbni Ömer Efendimiz, Allah kendisinden razı olsun. İki rivayet var bu konuda. Birincisi şu. Bir gün bir bedevi gelir yanına. Ve Abdullah İbni Ömer Efendimiz onu bulunduğu sofranın baş köşesine oturtturuverir. Sofrada bulunan nimetlerin en güzelini ona ikram ediverir. Ve hatta kalkıyorken sırtındaki hırkasını çıkarttırıp ona giydiriverir. Şaşırırlar yanındakiler. Derler ki, ya Abdullah bin Ömer, ey Abdullah, Ömer'in oğlu, bu senin yaptığın şaşılacak bir hal. Bu adam bir bedevi, çölden gelen çöl köylüsü. Ya bu kadar ikram, bu kadar lütuf fazla değil miydi? Güler Abdullah bin Ömer ve der ki, belki haklısınız ve fakat sizin bilmediğiniz bir şey var. O da şu: onun babası benim babam Ömer'in radıyallahu anh arkadaşıydı. Onun babası benim babam Ömer'in radıyallahu anh arkadaşıydı. Ve bir kişiye en çok kıymet kazandıran davranışlardan birisi, vefanın gereği olarak baba dostuna, baba arkadaşına merhamet ve muhabbetle yaklaşmasıdır. Ya bu nasıl bir şey ya? Ya bu nasıl bir şey ya? Babacığım, Allah sana rahmet eylesin.
Şu halim sana bildirilsin. İnşallah. Senin dostların benim dostlarımdır. Hak ve hakikat noktasında oldukları sürece başımın üzerinde yerleri var. Ve başım onların ayaklarının altındadır. Şimdi bazen sahabe üzerinden bir takım tezviratların, bir takım nizaların çıkartılmaya çalışıldığını görüyorum ve kendi kendime diyorum ki ya lütfen bir de buradan bakın ya. İnsaniyet mektebi noktayı nazarında bir bakın ya. Abdullah bin Ömer'in şu inceliği noktasında bir bakın. EbûHüreyre'nin şu vefası noktasında bir bakın. Allah hepsinden razı olsun. Ve ez cümle. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Tam burada bir de İmam-ı Azam'dan bahsetmezsek böyle ağrıma giderdi. Hani Seyyid Abdülkadir der ya, bilgisi artanın, ilmi artanın sancısı artar diye. Şimdi bugün bizim böyle afişe ettiğimiz, sürmanşet çıkarttığımız birçok ilim ehlinin ömrü hep mücadeleyle geçmiş. Onlardan birisi de İmam-ı Azam Ebu Hanife. Kanaat-i nacizaneme göre şehittir, zehirlenmiştir. Ama kesin olan bir şey var, o da şu: ömrünün büyük bir kısmı sürgünlerde ve zindanlarda geçivermiş. Ve İmam-ı Azam Ebu Hanife'den onun yanına gelenlere, onunla beraber olanlara şöyle bir ricası vaki olurmuş. Lütfen zindanda olduğumu anneme söylemeyin. Lütfen. Benim bu yaşadıklarımı annem bilip de gamlanmasın. Kardeşlerim, İslam toplumu bir nezaket, bir nezahat ve vefa toplumudur. Ve her birimiz önce bu değerleri yaşayıp ve her birimiz önce bu değerleri bizden sonra gelen nesle bildirmek suretiyle vazifemizi yerine getirmekle mesulüz. Dilerim ki bu Ramazan akşamı bu cihette bir uyanışa vesile olsun inşallah. Ve dilerim ki bu Ramazan akşamı sizin için hakka ve hayra şahit olsun. Haydi kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olunuz ve öyle kalınız.